Dost kervanı, eyleme beni, eyleme beni. Bu ayrılık bize zulüm getirir. Geçti dost kervanı, eyleme beni, eyleme beni. Hemen bir şey daha yapıyoruz. Bir dakika. Şunları şuraya aldım. Size bir şey göstermem lazım da. Dur. Siz bu futbolcuyu biliyor musunuz? Bilmiyorum. Kendisi bir ölü. A'da Diego Armando Maradona kitabı sonunda elime geçti. Bunu farklı bir videoda okuyalım. Yani farklı bir şeyde okuyalım bunu. Bence harika bir kitap. Ben başlamıştım bu kitaba. Ama sonrasında işte şöyle yazılar var. Şöyle şeyler var. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle tarz içerikler gelsin istiyorsanız kanalımızda beğenmeyi, yorum yazmayı, paylaşmayı da unutmayın. Sizleri çok çok seviyoruz ve farklı videolarda da görüşmek üzere. Hoşçakalın.